Ayşenur Arslan, bir Ocak iki bin yirmi beş, Halk T V nokta com nokta T R. Rojin için adalet. Ne filmler izledik, ne acılara tanıklık ettik ama Rojin'in babasının Türkiye'nin karşısında alev alev tutuşması kadar yakıcı bir sahneye pek az denk geldik. Rojin'den haberdarsınızdır mutlaka. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi öğrencisi. Bir gün yurttan çıkıyor ve kayıplara karışıyor. Günler sonra cansız bedeni Van Gölü kıyısında bulunuyor. Sonrası mış muş. Zira sorular cevapsız. Daha önemlisi sanki yanıtları da manasız. Yapılması gerekenler yapılmazken ilk iş ne yapılıyor? Ön otopsi raporuna gizlilik kararı geliyor. Bu arada Rojin'in intihar etmiş olabileceği söylentisi alıp başını gidiyor. Oysa tüm veriler, tüm anlatılanlar aksini gösteriyor. T yirmi dörtten sevgili Candan Yıldız, babayla da konuşarak gerçeğin ne olduğunu değilse bile ne yana düştüğünü toparladı. Rojin'in Van yüzüncü Yıl kampüsündeki Van K Y K Seyit Fehim Arbasi Kız Öğrenci Yurdu'ndaki oda arkadaşlarından Ruken isimli öğrenci neden beni aramayın korkuyorum dedi. Rojin kaybolmadan önce annesiyle konuşmuş. Markete gideceğini söylemiş ama gitmemiş. Oda arkadaşlarından birinden şarjını aşağıya indirmesini söylemiş. Şarjını isteyen Rojin belli ki yurda dönmeyi düşünüyormuş. Neden intihar algısı yaratıldı? Rojin'in kaybolduğu gün ayaklarındaki terlikler nerede? Zira suda boğulsaydı kıyıya vurması gerekmez miydi? Kızımın karnı şiş değildi. Sırtında ve göz altında morluklar vardı. Boyun bölgesini pamuk sarıldığı için göremedim diyen babanın tanıklığıyla adli tıp raporu uyumlu mu? Bunlardan çok daha önemlisi Rojin'in eşyasından alınan örneklerde çevresindekilerle eşleşmeyen D N A bulundu. E, E'si yok. Babaya, avukatlara, gazetecilere bu konuda ne yapıldığı söylenmiyor. Aslına bakarsanız hiçbir şey söylenmiyor. Baba da saçı sakalı birbirine karışmış, yana yana sesini duyurmaya çalışıyor. İnsanın içini en çok yakan, neden kimse kızıma sahip çıkıp sesimizi duyurmuyor sorusu. Neden sahi? Narin için yükselen ses Rojin için de yükseltilmez mi? Biliyorum adalet artık siyasi ve hatta dini bir enstrümana dönüştü ama bu henüz yirmi bir yaşındaki bir genç kızın hayatı. Bedenindeki izlere bakılırsa vahşice katledilmiş bir genç kızın. Bu satırları iki bin yirmi dördün son günü yazıyorum. iki bin yirmi beşten elbette sağlık dışında tek dileğimse adalet. Osman Kavala, Can Atalay, Tayfun Kahraman, diğer tüm gezi tutsakları, kayyum mağdurları ve Rojin için adalet. Böyle yeni yıl yazısı mı olur, değil mi? Rojin'le babasının geçmiş güzel günlerdeki fotoğraflarına bakıyorum. Babanın gururu, mutluluğu fotoğraf karesinden taşıyor adeta. O baba şimdi kızı için adalet arayışında. Diyor ki, ben kızımı, canımı kaybettim ama cesaretimi kaybetmedim.
Önümüzdeki süreçte belki de en çok buna ihtiyacımız olacak. Cesaret. Ayşenur Arslan.